Değerli araba severler, sizleri çok mutlu edecek bir haberle karşınızdayım. MG'den ezberleri bozan dev bir hamle geldi. Şirket elektrikli araçlara ömür boyu garanti vereceğini açıkladı. Muazzam haber. Şu anda dinamitin fitili Tayland'da ateşlendi. Sadece Tayland'da geçerli bir kampanya bu. Şirket diyor ki elektrikli araçların elektrikli bütün komponentlerine, bataryasına, elektrikli motoruna, inverter gibi diğer parçalarına ömür boyu garanti veriyorum. Yetmez, bu garanti devredilebilecek. Arabayı 15 yıl boyunca tepe tepe canını çıkararak kullandığınız 200 bin kilometreye geldi. Bir sonraki kişiye bu aracı satarken yeni alan kişi de bu garanti kapsamında koruma altında olacak. Daha da inanılmazı, bu kampanya açıklanmadan önce bir MG araç almış olan araç sahipleri de bu kampanya kapsamında korumada. Yani söz gelimi 6 ay önce bir MG aldınız, 6 aydır güzel güzel kullanıyorsunuz Tayland'da. Siz de bu kampanya kapsamında ömür boyu garanti çerçevesinde koruma alıyorsunuz. İşte bu şekilde ifade etmiş, bu şekilde araba severlere duyurmuş MG Tayland bu haberi. Hangi araçlar kampanyaya dahil derseniz, Tayland'da MG'nin satışa sunduğu bütün araçlar kampanya kapsamında. Ülkemizde de yollarda gördüğünüz şu mg 4, ticari araç olarak kullanılması muhtemel MG Maxus 9 ve MG Maxus 7 ticari araç olarak kullanılabilecek bu araçlara da bu kampanyayı sunmuş olması muazzam büyük bir hamle. Çünkü ticari araçlar malumunuz çok yüksek kilometreler yapabiliyor. Hiç önemli değil diyor MG. İstersen bunu al, haftanın 7 günü 2 şoför çalıştır. Bir yıl içerisinde 80, 90, 100 bin kilometre kat et. Ben yine de bunun parçalarını seve seve değiştiririm. Muazzam bir özgüven. Ve evet efendim, kapakta gördüğünüz o iki kapılı rüya gibi MG Cyberster'da bu kampanya kapsamında ömür boyu koruma alıyor. Dünyada şu anda iki kapılı üstü açık tek elektrikli spor araç. Bunun muadili başka bir araç dünyada bulunmuyor. Ve bu araç da evet ömür boyu garanti kapsamında. Şimdi otomotiv tarihinde tabii söylemeye gerek yok. Bu bir ilk. Buna benzer bir şey bile şu ana kadar düşünülmedi, konuşulmadı. Bırakın böyle bir kampanyayı herhangi bir şirketin sunmuş olmasını. Buna benzer bir kampanya şu ana kadar dillendirilmedi bile. Dünyanın birkaç ülkesinde birkaç özel model için, birkaç marka için 7 yıllık garantiler var ama onların da bir takım limitasyonları var. Benim bildiğim en kapsayıcı, en uzun vadeli garanti Hyundai, Mitsubishi ve Kia'nın ABD'de sunduğu 5 yıl 60 bin millik garantiler. 60 bin mil de malumunuz 100 bin kilometreye çok yakın bir rakam. Ancak tabii MG'nin bu hamlesi bambaşka. Bunun transfer edilebilir olmasının da şöyle çok büyük bir avantajı var.
Bu hamleyle MG ikinci el fiyatları çok canlı tutmaya kararlı olduğunu gösteriyor. Siz bu aracı ikinci elde satarken aracı alacak kişi de ömür boyu garanti kapsamında olacağı için araca çok daha yüksek rakamlar ödeyebilecek muadil aynı yaşta araçlara kıyasla. Tabi Tayland gibi düşük gelirli bir pazarda bu çok önemli. Yetmez, özellikle ticari araçlarda bu daha da önemli. Çünkü aracı ticari araç olarak kullanıyorsanız sermayeniz o aracınız. Yani sermayenizin daha az aşınmasını, daha az değer kaybetmesini de sağlıyor bu kampanya. Muazzam bir hamle. Peki kim bu çılgın MG? Böyle bir işe girişebilecek özgüveni nereden buluyor? Efendim MG, SAIC Motors altında bir marka. SAIC Motors dev bir Çinli devlet şirketi. 1955 yılında kurulmuş. Dört tekerlekli her şeyi üretiyor. Hem Volkswagen hem de General Motors ile Çin'de ortaklıkları var. Ve 2023 yılında Fortune 500 sıralamasında 84. sırada, yani dünyanın en fazla ciro yapan, en fazla satış yapan şirketleri sıralamasında 84. Bir başka deyişle çok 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 büyük bir şirket. Bakınız ne üretiyor derken ne üretmiyor ki? 1955'te şu sol üstteki araçla üretime başlamış. Ondan sonra otobüsler, kamyonlar, kamyonetler, ağır kamyonlar, ilave olarak gayet lüks araçlar, ne ararsanız ürün gamında var. Mesela şu ekranda gördüğünüz Audi A8L Horch modeli Çin'e özel bir model. Bir takım detayları Avrupa'da ve dünyanın diğer yerlerinde satılan Audi A8'lerden farklı. Volkswagen ve SAIC ortaklığıyla Çin'de tasarlanmış, son rötuşları Çin'de yapılmış ve Çin'de bu iki şirketin ortak kurduğu fabrikada üretiliyor. Ve ilave olarak pek çok şık, pek çok göz alıcı araç üretiyor şirket. Gördüğünüz gibi Cadillac'tan efendim Volkswagen'a, Chevrolet'den Buick'e kadar çok ciddi bir ürün gamı var. Şirket o kadar büyük, o kadar büyük ki araba taşımak için gemi almış arkadaşlar. Gemisi var adamın ya. Bununla kim nasıl rekabet edebilir? Mümkün mü böyle bir şey? Yani artık Çinliler aldı başını gidiyor. Peki MG kimdir? MG efendim 100. yılını kutlamakta olan, 1924 yılında Morris Garages adı altında kurulmuş olan İngiliz efsane şirket. Şirket özellikle 1970'li hatta 1960'lı yılların ortası 70'li yılların başlarında Roadster trendini başlatan birkaç şirketten bir tanesi. Roadster iki kişilik üstü açık araba demek. Araç üstü açık ancak 4 kişilikse Roadster sınıfına girmiyor. Şu gördüğünüz küçük, şirin, kullanımı kolay, ekonomik ama bir o kadar da keyifli Roadster trendini işte İngiltere'den dünyaya yayan birkaç şirketten bir tanesi, hatta en önemlisi MG. Tabi ilerleyen yıllarda aynı ruhu yakalamaya çalıştı ama 1994 yılında ürettiği Roadster'a baktığınızda hiç aynı hava, hiç aynı o göz alıcı tasarım yok. Zaten o dönemde artık MG'nin marka imajı da çok ciddi yıpranmıştı. İlerleyen yıllarda MG iflas noktasına gelince marka hakkı Çinli SAIC'e satıldı.
Efendim kısacası Çinli otomotiv devleri dört nala gidiyor. Artık bunları durdurmak mümkün değil. Otomotiv sektöründe ağırlık merkezi Çin ve ağırlık merkezi elektrikli araçlar. Bundan geri dönüş yok. İstediği kadar Amerika gümrük vergileri koysun, Avrupa bir takım yaptırımlar devreye alsın. Artık ne Çin'i ne elektrikli araçları durdurmak mümkün değil. Böyle giderse ki böyle gidecek, otomobil sahibi olmak her açıdan kolaylaşacak. Otomobili alırken daha ucuza alacağız. Otomobili ikinci el alırken yüksek kilometrede olsa bile bu kampanya Türkiye'ye gelse de gelmese de çok daha gönül rahatlığıyla alıyor olacağız. Çünkü elektrikli araçlar çok daha az arıza çıkaran ürünler. İkinci el otomobile sahip olmak da çok daha rahat, basit, ulaşılabilir bir olay haline gelecek. Tabii bizim işimize gelen bu dev değişimler çok da can yakacak. Araçların ikinci el bakımları esnasında çok ciddi paralar kazanan, işte bayi ağları üzerinden paralar kazanan, parça satışı üzerinden çok ciddi paralar kazanan dünya devleri de ya değişecek ya da onlar da MG gibi yok olacak veya Çinlilerin mülkiyetine geçecek. Yeni videolarda çok kısa zamanda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.